Dostlar merhaba. Bugünkü konumuz kimileri için hoca, kimileri için mücahit, kimileri için ise sadece Erbakan. Ama bunların ötesinde o Türk siyaset tarihine adını yazdırmış, siyasete atılmadan önce de mühendislik alanında adını dünyaya kazımış ve rivayetlere göre hala makine mühendisliği bölümünde en yüksek ortalama ile mezun olan kişi rekorunu elinde tutmakta olan bilim ve siyaset adamı Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Baştan söylemekte fayda var. Siyasetin içinde olan birisi için, hele de bir ülke yönetiminde adı geçen birisi ise bu kişi, seveni de sevmeyeni de illaki olacaktır. Sizlere bilgileri aktarırken olabildiğince objektif ve doğru bilgileri derlemeye çalıştım. Haydi başlayalım.
Ülkemizin bütün evlatlarını saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi altıda Sinop'ta doğdu. Aslında birçok kişi kendisini Konyalı zanneder ama değildir. Karadenizlidir kendileri. Babası Kadı Vekili Mehmet Sabri Bey, annesi Kamer Hanım. Babası için Kadı Vekili dedim çünkü o yıllarda henüz Cumhuriyet Başsavcısı unvanı yok. Babasının işi sebebiyle sürekli ilden ile gezmişler. İlkokula Kayseri'de başlayıp Trabzon'da bitirmiş. bin dokuz yüz kırk üç yılında İstanbul Erkek Lisesi'ni birincilikle ve dereceyle tamamlıyor. Bu öyle bir derecedir ki üniversiteye sınavsız giriş hakkı verirler. İstemez. Sınava gireceğim ben der ki ben olsam hemen kabul ederdim ama o etmemiş. O kendinden emin ve sınava giriyor. Yine üstün bir başarı sergileyerek İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesini kazanıyor. Gerek lisedeki başarısı gerekse üniversite sınavındaki üstün derecesi sebebiyle üniversiteyi ikinci sınıftan başlatıyorlar. İleride siyaset hayatında da bolca karşılaşacak olduğu iki isim daha dönem arkadaşıdır. Turgut Özal ve Süleyman Demirel. Hatta Demirel'in derslerinde yardımcı olduğu ve mezun olmasını sağladığı bilgisi de oldukça yaygındır. Tabi gözümüzle görmedik. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İTÜ Makine Fakültesinden mezun olur. Tabii ki üstün başarıyla. Aynı yılın Temmuz'unda Makine Fakültesi Motorlar Kürsüsü'nde asistan olarak göreve başlar. kırk sekiz elli bir yılları arasında yeterlilik tezini hazırlar. Bu dönemde ders verme yetkisi sadece doçent ve profesörlere ait olmasına rağmen kendisine özel bir izin çıkartılması üzerine daha asistanken Makine Fakültesi'nde ders vermeye başlar. İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından bin dokuz yüz elli bir yılında Aachen Teknik Üniversitesi'ne Almanya'ya gönderilir. Burada doktor unvanını kullanmaya hak kazanır. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Alman üniversitelerinde ilk Türk ilim adamı olan Erbakan, bin dokuz yüz elli üç senesinde doçentlik sınavını vermek üzere Türkiye'ye döner.
Bu sınavı da e, tabii ki başarıyla vererek henüz yirmi yedi yaşındayken Türkiye'nin en genç doçenti, otuz dokuz yaşında ise profesör unvanını alır. Alanında birçok başarı elde eder. Bazı kaynaklarda pancar motoru dediğimiz motoru onun tasarladığı devrim otomobilinin yapımında katkısı olduğu yer alır. En önemlisi Türkiye'nin sanayideki belki de en büyük atılımı olan teknoloji yoluna ışık tutacak olan Gümüş Motor A Ş'yi kurar. Erbakan'a göre sanayinin gelişmesindeki en büyük engel Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'dir. Kafayı buraya takar, azmeder. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Sekreterliğine seçilir. Aynı yıl sekreteri olan Nermin Hanım'la evlenir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında tekrar Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Sekreterliğine seçilir. Ancak hükümetin, ki o zaman Başbakan Süleyman Demirel'dir, seçimleri iptal etmesi nedeniyle başkanlıktan ayrılmak zorunda kalır. Ülkesini ileriye taşımanın yolunun siyasetten geçtiğini işte o zaman anlar. Önce Süleyman Demirel liderliğindeki Adalet Partisi'nden kabul edilmeyeceğini bile bile milletvekili aday adayı olmak için başvurur. Talebi veto edilir. Sonrasında Nakşibendi Şeyhi Mehmet Zahid Kotku başta olmak üzere yüz kırk yedi alimin istişaresi sonucunda Konya'dan bağımsız milletvekili seçilerek siyasete girer. O yüzdendir ki birçok kişi Necmettin Erbakan'ı Konyalı sanar. Bu dönemde Milli Görüş Hareketi'nin ilk tohumları atılmış olur. Necmettin Erbakan mücadelesini bizim davamız İslam'dır, yolumuz cihattır diye formüle eder. on yedi Ocak bin dokuz yüz yetmişte Milli Nizam Partisi'ni kurar. Sonrasında parti kapatılır. Erbakan aynı kadroyla Milli Selamet Partisi'ni kurar ve bin dokuz yüz yetmiş üç seçimlerinden yüzde on iki oy alarak kırk sekiz milletvekili ve üç senatör ile meclise girer. Bülent Ecevit liderliğindeki C H P ve Milli Selamet Partisi hükümet ortağı olur. Erbakan bu hükümette Devlet Bakanlığı ve Başbakan Yardımcılığı görevini üstlenir. Dönemin Başbakanı Bülent Ecevit Londra'ya bir takım görüşmeler yapmaya gider. Gittiği sırada yerine Başbakan Yardımcısı olarak Erbakan bakmaktadır. Gündemde sıcak olarak bekleyen Kıbrıs Harekatı için doğrudan hareket emrini verir. Türk ordusu Kıbrıs'a girer. Adanın neredeyse tamamı alınacaktır. Bu sırada Londra'da bulunan Ecevit'e haber gider. Ecevit apar topar geri gelir ve harekatı durdurmak ister. Erbakan devam etmesi konusunda ısrarcıdır. Sonrasında pazarlık için elimizdeki gücü arttırmak adına fırsatın değerlendirilmesi konusunda ısrarcı olsa da Bülent Ecevit harekatı durdurur.
Ortağımız Sayın Ecevit İngiltere'ye gidip Kalahan'la konuşmak istedi. Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları bana dediler ki bakınız, durum fevkalade acildir. Eğer adaya müdahale edeceksek kaçırılacak bir tek dakika, bir tek saniye yoktur. Bu görüşmeler yapıldığı zaman Ben başbakan vekili miyim? Öyleyse hazır olun ve yürüyün dedim kendilerine.
Erbakan ile Bülent Ecevit arasında ciddi görüş ayrılığı yaşanır ve on yedi Kasım bin dokuz yüz yetmiş dörtte C H P M S P koalisyon hükümeti dağılır. Bu dönemden Ecevit'e Kıbrıs Fatihi, Erbakan'a da Mücahit lakapları takılacaktı. Tabi bu konuda emri Erbakan verdiği için Kıbrıs Fatihi'nin de kim olduğu konusunda tartışmaları da beraberinde getirecektir. altı Eylül bin dokuz yüz seksende partisinin Konya'da düzenlemiş olduğu Kudüs mitinginde İsrail parlamentosunun Kudüs'ü başkent ilan etmesine tepki gerekçesiyle düzenlenen mitingde pankart ve sloganlarda Komutan Erbakan, Akıncı Asker, ya şeriat ya ölüm, tek halife tek devlet gibi cümleler vardı. Bu mitingde on iki Eylül darbesinin sebeplerinden biri olarak gösterilecekti. on iki Eylül'de yönetime el konulmasının ardından Milli Selamet Partisi'nin yirmi yöneticisiyle birlikte partiyi illegal bir cemiyete dönüştürmek ve laikliğe aykırı davranmak suçlamasıyla tutuklandı. Bir süre İzmir Uzunada'da gözaltında tutuldu. bin dokuz yüz seksen üçte hakkında verilen hüküm askeri yargıtayca bozulduktan sonra on dört Şubat bin dokuz yüz seksen beşte beraat eder. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası gereğince kendisine on yıl siyaset yapma yasağı getirilir. altı Eylül bin dokuz yüz seksen yedide yapılan halk oylaması neticesinde yeniden siyasete geri döner ve bin dokuz yüz seksen üç yılında kurulmuş olan Refah Partisi'nin on bir Ekim bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde yapılan kongresinde oy çokluğu değil, dikkatinizi çekiyorum, oy birliğiyle Refah Partisi'nin genel başkanlığına getirilir. doksan bir seçimlerinde Refah Partisi'nden tekrar Konya milletvekili seçilir. Erbakan siyasi hayatındaki en büyük seçim başarısını Refah Partisi başkanı olarak girdiği bin dokuz yüz doksan beş seçimlerini gösterir. Bu seçimlerde yüzde yirmi bir nokta otuz yedi oy alan Refah Partisi yüz elli sekiz milletvekili ile birinci parti olur.
Ya Allah aşkına siz trafik memuru musunuz? Otomat düğmeci misiniz? Siz ne yapacaksınız Allah aşkına ya? Bütçenin açığını vergiyle, bütün zararını zamla. Döviz ihtiyacını, döviz ihtiyacını ne istiyorlarsa şartları kabul edin dış borçtan. Bu nasıl devlet idaresi arkadaşlar? Bu nasıl devlet idaresi? Siz ne yapacaksınız? Sizin yerinize şuradaki otomat düğmeler bu işi daha iyi yapar. Bir elektronik makine koyalım. Katsayı matsayı diyorsunuz ya, bütçenin açığı kadar vergi katsayıları değişsin.
Bu seçimlerde Refah Partisi ile Doğru Yol Partisi arasında Refah Yol olarak anılacak olan koalisyon hükümeti kurulur. Bu hükümette ilk kez bir İslamcı partinin lideri gençliğinden itibaren kendisine takılan lakapla hoca, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı olmuştur. Bu dönemde Susurluk kazasını takiben düzenlenen Aydınlık için bir dakika karanlık eylemlerinde hükümet büyük bir toplumsal tepkiyle karşılaşır. Erbakan ise o dönem eylem yapanları gulu gulu dansı yapıyorlar diye niteler. Hükümete yönelik bazı eleştirilere de hadi oradan Diye karşılık verir ve o dönem bu sözü halkın diline de pelesenk olur.
Hadi oradan.
İlerleyen aylarda ise kamuoyunun bir kesiminde Cumhuriyet'ten ve laiklikten uzaklaşıldığına dair kaygılar artar ve buna karşı tepkiler başlar. doksan altı doksan yedi yılları arasında sadece altı aylık yüz seksen günlük başbakanlık döneminde elli yıldan sonra ilk kez denk bütçe oluşmuş, işçi ve memur öyle böyle değil hayatlarının en büyük zammını almıştı. yüzde yüz otuz zamdan bahsediyoruz. Asgari ücret yüzde yüz bir, memur emeklilerine yüzde yüz on altı, işçi emeklilerine yüzde yüz yirmi bir, Bağkur emeklilerine yüzde iki yüz yirmi bir zam yapılır. Bütçeden tarımsal desteklemeye ayrılan fon yüzde yüz elli arttırılır. Prim borçlarına üzerine faiz eklemeden ödeme kolaylığı getirilir. Sanayi üretimi yüzde otuzdan yüzde doksana çıkarılır ve ağır sanayinin ilk adımı atılır. Fak Fuk Fon yani fakir fukara fonu tarihinde ilk kez tamamen amacına yönelik olarak kullanılır. Devlet faizden arındırılır. Bangladeş, Endonezya, İran, Malezya, Mısır, Nijerya, Pakistan ve Türkiye'den oluşan sekiz ülke arasında D sekiz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı girişiminde bulunur ve dünya çapında ses getiren bir hareket olur bu. yirmi sekiz Şubat dönemi ve postmodern müdahale olarak nitelendirilen süreç ile Necmettin Erbakan'ın başbakanlığı son buluyor. beş yıl siyasi yasaklıdır ve Refah Partisi de kapatılmıştır. iki bin birde Fazilet Partisi de kapatılıyor. Kaç parti açıldı kapandı inanın ben sayamadım. Aç kapa. Sonuçta Erbakan için iman varsa imkan da vardı. Milli görüşçü asla vazgeçmezdi. Kurucusu olduğu Milli Görüş Hareketi bölünüyor ve Erbakan'ın desteklediği Milli Görüşçü Recai Kutan başkanlığında Saadet Partisi'ni, Yenilikçiler ise Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kuruyorlar. iki bin üç yılında bu yasağın bitmesiyle Recai Kutan başkanlığında kurulan Saadet Partisi'nin genel başkanlığına Necmettin Erbakan seçiliyor. Kayıp trilyon davası olarak bilinen dava ile iki yıl dört ay hapis cezasına mahkum ediliyor. Bu dava da yine görüş ayrılıklarının odağıydı. Kimileri için suçlama doğruyken kimileri için ise bu hocayı itibarsızlaştırma çabalarının bir sonucuydu. Erbakan dahil altı kişinin parti üyeliğinden çıkarılması ve parti organlarındaki görevlerine son verilmesi istenince Erbakan otuz Ocak iki bin dört tarihinde Saadet Partisi Genel Başkanlığı ve parti üyeliğinden ayrılır. Ev hapsine çevrilen cezası dönemin Cumhurbaşkanı Abdullah Gül tarafından on dokuz Ağustos iki bin sekizde affedildi ve on yedi Ekim iki bin onda Genel Başkanlık görevine geri döndü. Bu sırada sağlık durumu giderek kötüleşmiş, yaşı oldukça ilerlemişti. Tabanının büyük bölümü AK Parti'ye gitmişti. Artık AK Parti'yi ve eski talebelerini sert bir dille eleştirmeye başlamıştı. Erbakan ölünceye kadar Saadet Partisi'ndeki çizgisini değiştirmedi. Erbakan konuşmakta zorlandığı son dönemlerinde dahi görüşlerini sürekli olarak kamuoyuyla paylaşmayı ve siyaset yapmayı sürdürdü.
Tedavi gördüğü hastanede yirmi yedi Şubat iki bin on bir günü hayata gözlerini yumdu. Cenazesine yüz binlerce kişi katıldı. Fatih Camii avlusundan yapılan slogan atmayın uyarısı sadece bir uğultu olmuştu. Cenazesi taşınırken yüz binler adeta tek yürek olmuştu ve tek bir ses yükseliyordu caddelerde, sokaklarda. Mücahit Erbakan. O gün milli görüş çizgisinden gelen tüm siyasetçiler oradaydı. Erbakan'ın çevresindeki ana ekibin Saadet Partisi'nde yer almasına karşın milli görüş kökenli siyasi parti ve gruplar arasında hocanın siyasi mirasına dair tartışmalar yıllar geçse de hiç bitmeyecek gibi gözüküyor. Allah rahmet eylesin.